Ben mi dedim evlenelim diye?
Ben mi dedim?
Hayır, ben mi dedim?
Ben mi dedim?
Ben sana sadece dedim ki bir gün, bak oğlum dedim, 30'una geliyorum, yaşıtlarımın ikişer tane çocuğu var dedim. Ben sana evlenelim yani bu şimdi evlenelim demektir. Bilin evlenen insanlar ev alır, ayrı yaşar falan. Biz halen daha komün hayatı, halen daha, halen daha.
Ama kaç? Euro kaç? Sterlin kaç?
Euro kaç, isterlin kaç, bana ne eurodan isterlinden, bana ne, ben mi dedim evlenelim diye?
Bana ne? Bana ne? Bir.
Bak buraya.
Çiğnediğin sakızı. Tamam mı? Bu arabanın, bu koltuğunun yan tarafına ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Bunları hayır ha. Hayır.
Ben uzattığımda elimi bozukları alayım diye elime sakız geliyor.
Hayır. Aa. Hmm. Hmm.
İki, ara öğün diye muz alın. Muz fosil olur arabanın içinde, fosil. Ve o muzun cıvıklığıyla ben yüz yüze geliyorum bu arabaya bindiğimde her gün.
Yat işte kendine ne yapayım?
Ya at işte. Ben ev bakmadım.
Yok sen konforuna düşsen rahatsın zaten böyle bilin. Yakında ben kaçacağım, sen yaşarsın.
Hayır, ben ev aramadım mı?
Seninki vermem.
Ben onu soruyorum.
Ya sen ev aradın ama senin bulduğun evde oturulur mu? Güneş almayan ev gösterin bana.
Tamam.
Kuytu köşe mahallede ev gösterin. Allah'ın çamaşırını bile kuru temizlemeye götürdük ya biz. Allah'ın çamaşırını.
Bunu temizlemeyi başardım.
Rezil olurum ben her yerde. Sürekli dışarıdayım. Sürekli. Evde yemek yediğin yok herkes der.
Sosyal bir insanım.
Herkes der ki evde yemek pişirmez. Halbuki ne bilsinler ki evim yok. Evim yok. Sorsunlar bakalım mutfağım var mı?
Yarın o evi aldığımızda göreceğim bakayım yumurta kavrulmuş dışında ne pişireceksin?
Mutfak. Al be al. Al.
Kolay değil.
Uydum aklına gittik baktık ama ben bilir miyim ne anladım zaten evi bulayım seni asla karıştırmayacağım asla.
Asla karıştırma, asla karıştırmayacağım.
Her şeyin en pahalısını alacağım. Her şeyin en kalite.
Almazsan adam değilsin. Almazsan karı değilsin, pardon. Karı değilsin almaz.
İşte.
Bu şey konusu var ya, ev konusu. Şimdi konuşun ya böyle güya Nermin gibi. Böyle Gülşen konuşur ya aslında.
<laughs>
Böyle ha bu kadar tüylerim kalkar. Onu sana söyleyeyim de bilesin.
Zaten böyle bu kadar tüyleriniz kalksın diye konuşurum. Üstelik hem Gülşen hem Nermin olarak konuşurum.
Yani insan Godzilla ile aynı arabada olduğunu bilemiyor. Yani şey yapamıyor, o kadar öngöremiyor, düşünemiyor. Ondan sonra sol bek şey İsmail Köybaşı, sağ bek Şener, Ümraniye'den dayak yedik. Aferin vizyon. Ondan sonra da bütün azizcileri ben çekeceğim başımda. Aziz yollatınızı aşağı.
Aman bayılıyorum ha.
İdare et işte bir iki ay daha.
Bir iki ay daha idare et.
Döviz düşene kadar.
Döviz yükselecekmiş derler. Nedir senin söylediğin?
Ya.
Ne biçim evlilik hayatı bu? Hiçbir şey anlamadık. Herkes sorar bana. Nasıl?
Yarın yiyeceğim abi.
Bak bak soruya bak. Evlilik nasıl gider? Ben böyle kalırım bak. <laughs> Çok iyi bir şey anlamadık. Ne diyeyim insanlara? Ne diyeyim ben? Evimiz yok mu diyeyim?
Ben anlatıyorum.
Ev alamadık mı diyeyim?
Ben anlatıyorum.
Bir kira evine çıkamadık mı diyeyim?
Ben nerede ev istiyorsun sen?
Ben böyle sakin bir mahalle olsun. Yanında böyle parkı olsun. Ama aynı zamanda böyle çok da yani Lefkoşa'nın ne göbeğinde olsun ne de dışında olsun.
Ha.
Yani öyle bir yerde olsun ki hem anneme yakın olsun Omorfo'dan hem de böyle sessiz sakin olsun.
Ha.
Estetik ve modern, konforlu ve sağlam, daha ne olsun? Çevre dostu olsun, emniyetli olsun, daha ne olsun? Yıllara meydan okusun, mimarisi eşsiz olsun, daha ne olsun? Evim evim güzel evim, Selva Homes'tan olsun. Evim evim güzel evim, Selva Homes'tan olsun. Selva Homes.